Herkese merhabalar. Yağmurlu, bulutlu bir İzmir Bahar Pazarı'ndan hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugünkü konumuz tahtada da gördüğünüz gibi belediyeler ve spor yöneticiliği üzerine. 3 anahtar kelime var. Belediye, spor ve yöneticilik. Öncelikle bunların tanımlarını size vermek istiyorum. Türk Dil Kurumu'na göre belediye Arapça kökenli bir kelimedir. Arapçadan Türkçe'ye geçmiştir. İl, ilçe, kasaba, belde gibi yerleşim merkezlerinde temizlik, aydınlatma, su, toplu taşıma ve esnafın denetimi gibi kamu hizmetlerine bakan, başkanı ve üyeleri halk tarafından seçilen tüzel kişiliği olan örgütlere belediye denir. Yani altyapı, üst yapı hizmetleri yapan, halkın ihtiyaçlarını, yerleşimindeki insanların ihtiyaçlarına karşılayan örgütlere belediye denir. Spor nedir? Spor Fransızcadan Türkçe'ye geçmiştir. Belirli kurallara göre kişisel, ikili veya takım olarak gerçekleştirilen rekabete dayalı bedensel ve zihinsel yarışmaların tümüne spor denir. Fransızcadan gelmiş. Üçüncü anahtar kelimemiz yöneticilik, yönetici. Türkçe bir kelimedir. Yabancı bir dilden gelmemiştir. Çünkü kelime kökeninde yön var. Yönetme gücünü elinde bulunduran kişi, yöneten kişi. Bu bağlamda belediye ve sporu yöneten kişiler, belediye ve örgüt olarak belediye ve spora yön veren, yönlendiren kişiler demektir. Bu kişilerin, belediye ve spor işlerini yöneten kişilerin hangi özelliklere sahip olmasının gerektiğini Farabi başlıklı videomda anlatmıştım. Merak eden o videomu bulup seyredebilir. Futbol dünyanın çoğu yerinde olduğu gibi ülkemizde de lokomotif bir spor dalıdır. Bir numarada futbol vardır. Hatta ülkemizdeki spor kültürünün az gelişmişliği hakkında şöyle bir söz var. Kargadan başka kuş, futboldan başka spor tanımıyoruz. Gerçekten de öyle. Futbolda yatıp futbola kalkıyoruz. Bu akşam da mesela Süper Kupa finaliyle ilgili tartışmalar var. Galatasaray Beşiktaş arasındaki sorunla ilgili olarak. Şimdi konumuza döndüğümüz zaman futbolla yatıp futbolla kalkmadığımız için büyükşehir belediyeleri başta olmak üzere tüm belediyeler futbol dışındaki branşlara yönelmesi lazım. Örneğin voleybol, basketbol, jimnastik, yüzme, judo gibi halkın kulüp kurmadığı veya az şekilde kurduğu, az sayıda kurduğu ve dolayısıyla çocuk ve gençlerin o sporu yapamadığı spor dallarına yönelmelidir belediyeler. Amatör futbol kulüplerine para ve tesis olarak yardım etmelidir belediyeler. Profesyonel kulüplere yardım etmemelidir. Hele kişilere ait şirket olan kulüplerden uzak durması gerekiyor belediyelerin.
Bu bağlamda her yerleşim yerinde futbol takımı olduğu için belediyeler futbol takımı kurup o yerleşim yerindeki halkın kurduğu takımlara rakip olmaması gerekiyor. Fakat ülkemizde belediyeler futbol takımı kurup halkın takımlarını yenmeye, küme düşürmeye veya onları şampiyonluktan etmeye çalışıyor. Çok mantıksız bir durum. Peki bu durum merkez dediğimiz dünyanın gelişmiş ülkelerinde var mı? Sonuçta biz merkez değiliz. Sporda, sağlıkta, eğitimde, sanatta merkez değiliz. Taşrayız, yani merkezin çevresindeyiz. Merkez dediğimiz ülkeler dünyanın gelişmiş ülkeleridir. Örneğin tahtada gördüğünüz gibi İspanya'da Madrid Belediyespor diye bir futbol takımı kurulup altyapıda ve üst yapıda Madrid şehrinin takımları olan Real Madrid ve Atletico Madrid'e karşı yarışıyor mu? Onlara karşı rakip oluyor mu? Chicago Belediyespor diye bir kulüp var mı? Chicago Belediyespor basketbol takımı Chicago Bulls'un basketbol takımıyla amatör altyapılarda ve üst yapılarda yarışıyor mu? Paris Belediyespor, Tokyo Belediyespor, Berlin Belediyespor kulüpleri var mı? Bunlar futbol takımları kurup halkın takımlara karşı yarışıyor mu? Yarışmıyor. Peki bizde neden oluyor böyle durumlar? Bazıları için bizde neden var? Bazılarına göre rant, yani gelir kapısı olduğu için bu futbol takımları var. İddialar böyle, bilemiyorum. Gazeteciler ve hukukçular araştırsın. Belediyeler futbol takımı kurup halkın takımlarına rakip olunca zaten adil ve eşit olmayan bir rekabet ortamı ortaya çıkıyor futbolda, sporda. Belediyenin para, tesis ve malzeme olanaklarıyla halkın para, tesis ve malzeme olanakları eşit mi, bir mi? Değil. Özellikle bal liglerinde halk takımlarıyla belediye takımlarının çekişmeleri var. Çok ilginç şekilde ya. Trajikomik bir durum yani. Yani halkın vergileriyle kurulan belediye takımları halkın kendi kendine kurduğu takımları yenmeye çalışıyor. İlginç. Şimdi gündeme dönersek biz, gündemde Manisa ili var. Manisa ili için de şöyle bir durum var. 1994 yılında Manisa Belediye Spor futbol takımı kurmuşlar. Ki o zamanın belediye yöneticileri de bana göre yanlış davrandılar. Çünkü belediye dediğim gibi futbol takımlarından uzak durması lazım. Futbol takımı kurmaması lazım. Daha sonra kulübün Manisa Büyükşehir olunca kulübün ismi Manisa Büyükşehir Belediyespor oldu ve kulübün futbol takımı 31 Temmuz 2019'da Manisa Büyükşehir Belediyespor'dan ayrılarak Manisa Futbol Kulübü adı altında ayrı bir kulüp haline geldi. Neden geldi? Hangi ihtiyaçtan dolayı geldi bilmiyoruz. Bilen varsa bu videonun altındaki yorum kısmına görüşünü yazabilir.
Belediye futbol takımlarının özelleştirilip kişilere satılması durumuyla ilgili aklıma Türkiye'de gelen ilk örnek Ankara Spor Anonim Şirketi. Ankara Belediyespor 21 Mart 1978 yılında kurulmuş. 1984 yılında Ankara Büyükşehir Belediyespor adını almış. 1998 yılında tekrar isim değişikliğine gitmiş. Büyükşehir Belediye Ankara Spor ismini almış. 2005 yılında kulüp yönetiminin aldığı karar sonucunda futbol branşı Ankara Büyükşehir Belediye bünyesinde çıkartılmış. Ankara Spor Anonim Şirketi adı altında özelleştirilmiş. Halkın takımının, Ankaralıların takımının kimlere nasıl özelleştirildiğini araştırıp öğrenebilirsiniz. Böylece Ankara Spor bir spor kulübü değil, bir futbol kulübü kimliğine bürünmüş. Bir başka örnek daha var. Bunu çoğu kişi biliyordur. İstanbul Büyükşehir Belediyespor diye futbol takımı vardı. Profesyonel liglerde yer aldı ve daha sonra bu futbol takımı İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü olarak ayrı bir kulüp kimliğine büründürüldü. İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü Derneği 1990 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, o dönemin başkanı olan Nurettin Sözen tarafından kurulmuş. 2014 yılında, 4 Haziran 2014 yılında belediye bünyesinden ayrılıp faaliyetlerini futbol kulübü olarak devam etme kararı alınmış ve ismini İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü olarak değiştirmiş. Bu kulübün internet sitesinde şöyle bir ifade var. İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü 4 Haziran 2014 tarihinde kuruldu. Kulübümüz 7 ortaklı bir sermaye şirketi olup kurucu başkanı Göksel Gümüşdağ'dır. Peki Manisa FK'nın, Manisa Futbol Kulübü'nün internet sitesinde nasıl bir ifade var? Bakıyoruz. 31 Temmuz 2019 yılında Manisa'nın bu önemli futbol takımı olan kulübümüz Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün öncülüğünde kulüp başkanı Mevlüt Aktan ve yönetiminin girişimleriyle siyah beyaz armasıyla ve Manisa Futbol Kulübü adıyla yeni başarılara, yeni ilklere kollarını açmış. Siyah beyaz denince akla benim de bir dönem altyapısında, üst yapısında çalıştığım Manisaspor akla geliyor. Burada tabii ifadeye baktığımız zaman sorular aklımıza geliyor. Neden Başakşehir'de olduğu gibi kaç ortaklı bir sermaye şirketiyle olduğu ile ilgili bilgi yok. Başakşehir 7 kişiden oluştuğunu ifade etmiş. Neden sadece Mevlüt Aktan'ın ismi var? Yani tek bir kişi üzerinden mi şirket kurulmuş? Yeni ilkler deniliyor. Kimin ilkleri olacak? Manisa şehrinin mi yoksa Cengiz Ergün ve arkadaşı Mevlüt Aktan'ın mı? Bilmiyoruz. Bilen varsa bu videonun altındaki yorum kısmına görüşlerini yazabilir. İstanbul, Ankara, Manisa belediyelerindeki bu örnekler dışında ülkemizde başka örnekler de var ama zaman kaybı olmasın diye onları söylemiyorum. Bu söylediğim örneklerin ortak noktası belediye takımlarının özelleştirmeyle satılmasıdır. Bu özelleştirme iş ve işlemlerinin Hangi ihaleye göre yapıldı, ihale yapılıp yapılmadığını, ondan sonra yapıldıysa, ihale yapılması gerekiyorsa yasalara uygun yapılıp yapılmadığını ben bilmiyorum, bilemem. Çünkü spor hukukçusu, spor gazetecisi değilim. Onlar araştırsın, bizlere bilgi versinler. Fakat ortada bilimsel olarak açıklanması gereken bir durum var. Bu anlattıklarımla ilgili spor fakültelerinin özellikle spor yöneticiliği bölümlerinde yüksek lisans ve doktora tezleri yazılmalı ki halk bilimsel anlamda da belediye spor kulüplerinde olan bitenleri ve olması gerekenleri daha net anlasın. Şimdi Manisalılar Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı değiştirdi. Cengiz Ergün'ü gönderdi. Ferdi Zeybek'i getirdi Manisalılar. Ve bu futbol işleri Manisa'da daha sesli tartışılmaya başlandı. İnsanlar soruyor Manisalılar. Birinci soru içinde başka sorular da var. Cengiz Ergün döneminde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden maaş alarak profesyonel ve özel bir şirket olan Manisa Futbol Kulübü bünyesinde çalışan belediye personeli var mıydı? Varsa şehrin amatör kulüplerine de büyükşehir personel verdi mi? Belediye Başkanı Cengiz Ergün başka kulüplere de personelini gönderdi mi? Göndermediyse, vermediyse neden ayrımcılık yapıldı? İkinci soru. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin spor tesislerinin, araçların ve sporcu eşyalarının profesyonel ve özel bir şirket olan Manisa FK tarafından kullanıldığını Manisalılar iddia ediyor, söylüyor. Peki Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin spor tesisleri, araçları ve sporcu eşyaları şehrin amatör takımları tarafından eşit şekilde kullanıldı mı? Kullanılmadıysa neden ayrımcılık yapıldı Cengiz Ergün döneminde? 3. Belki de Manisa Büyükşehir Belediyesi ile profesyonel ve özel bir şirket olan Manisa FK arasında belki bir sözleşme var. Varsa bunun bedeli nedir? Bu bedel piyasa şartlarına göre düşük mü? Uygun mu? Yüksek mi? Bilmiyoruz. Bu sorular arttırılabilir. Sorgulamak, soru sormak ile gerçekler ortaya çıkar. Dolayısıyla şeffaf ve demokratik belediyecilik adına bu ve benzeri sorulara eski başkan Cengiz Ergün cevap vermesi gerekir. Çünkü Manisa halkı belediye yönetimini, belediyenin malını, mülkünü, kasasını belli bir süreliğine Cengiz Ergün'e emanet etmişti. Cengiz Ergün halk tarafından getirildiği başkanlıktan yine halk tarafından gönderildi. Yerine gelen Ferdi Zeybek Belediyespor'un tesis, malzeme ve personel hakkında açıklamalar yaptı. Profesyonel bir kulüp ve özel bir şirket olan Manisa FK'nın kullandığı Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ait, aslında Manisa halkına ait demek gerekiyor. Tesislerin boşaltılmasına çağrı yaptı Ferdi Zeybek. Manisa FK adına da Cengiz Ergün cevap verdi. Dedi ki, şunları söyledi Cengiz Ergün. Manisa FK şu anda bir şirkettir. Biliyoruz.
Manisaspor'un düştüğü sonuçlara düşmesin diye aldığımız bir tedbirdir şirketleştirmek demiş Cengiz Ergün. Yani Cengiz Ergün diyor ki Manisa Belediyespor profesyonel liglerde Manisaspor gibi olmasın. Futbol takımı hatalı yönetim anlayışıyla borç içine düşmesin diye biz tedbir aldık. Biz derken isim vermemiş Cengiz Ergün. Şirket yaptık, özelleştirdik demiş. Yani az önce anlattığım hikayeyi aslında kısaca bize aktarmış. Manisaspor amatör kümeye düştüyse, kötü bir duruma düştüyse uzun süre Manisaspor başkanlığı yapan Cengiz Ergün neden kulübün bu duruma düşmemesi için o zamanlar kurumsallık adına gereken tedbirleri almadı? Acaba sportif bilgisi ve görgüsü başkanlık adına Cengiz Ergün'ün yetersiz miydi? O zaman tedbirleri almadı. Bilemiyoruz. Cengiz Ergün konuşmanın devamında demiş ki 2026 yılının Eylül ayına kadar bir kere bu tesisleri kullanmak için anlaşması var Manisa FK'nın. Peki bu anlaşmanın şartları nedir? Bunu söylememiş Cengiz Ergün. Belediye özel bir şirket olan Manisa FK'ya tesislerini kaça kiraladı? Bilmiyoruz. Cengiz Ergün maalesef demiş devamında. Maalesef dün oradaki çalışan personeli de çektiler demiş. Yani maalesef diyerek sanki acındırma yapmış ama maalesef diyerek üzülecek bir durum yok. Olması gerekeni yapmışlar. Belediye personeli neden özel bir şirkete hizmet versin? Belediye personeline halka hizmet vermesi lazım. Halkın kulüplerine hizmet vermesi lazım. Amatör kulüplere. Cengiz Ergün konuşmanın sonunda bir öneride de bulunmuş. Demiş ki Manisa FK'nın Manisa'ya mal edilmesini istiyorlarsa tek şartımız şu. Manisa FK yönetimi, Büyükşehir Belediyesi, Organize Sanayi Bölgesi, Ticaret Odası, Esnaf Odası, Borsası ne kadar kurum varsa herkese eşit oranda hisselerini vermek suretiyle ama belli bir kurala dayalı yarın ona devretmek değil, bütün herkesin söz hakkının olduğu şirketi mevcut yapısıyla hepsini 1 lira ücret almadan devretmeye hazır demiş. Manisa FK yönetimi hazır demiş. Cengiz Ergün Manisa FK yönetiminde mi bilmiyorum. Manisa FK yönetimi diye konuşmaya başlamış. Manisa FK yönetiminden birisi bir açıklama yapmadı, bilmiyoruz. Peki Cengiz Ergün tekrar belediye başkanı seçilseydi böyle bir öneride bulunur muydu? Sorarım size. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi, Organize Sanayi Bölgesi, Ticaret Odası, Esnaf Odası, Borsası, Manisa'da ne kadar kurum kuruluş varsa halkın takımı olan Manisaspor varken neden birilerinin takımı olan özel bir şirkete destek olsun? Bu da ayrı bir soru. Dolayısıyla bir de şey var tabii, Cengiz Ergün'ün şöyle bir ifadesi var. Manisa FK'nın Manisa'ya mal edilmesini istiyorlarsa, Manisa FK'nın Manisa'ya mal edilmesini kim istiyor? Ferdi Zeybek ve arkadaşları Manisa FK'nın Manisa'ya mal edilmesi gibi bir niyeti var mı? Bilmiyoruz. Ferdi Zeybek'i de tanımam.
Bunlar cevaplandırması gereken sorular. Bence yok gibi görünüyor açıklamalara baktığımızda. Ve Cengiz Ergün de bunu bildiği için buyursunlar amatörden Manisaspor'u çıkarsınlar göreyim demiş. Buyursunlar amatörden Manisaspor'u çıkarsınlar göreyim. Yani Cengiz Ergün görsün diye mi Manisaspor'u profesyonel lige çıkarsınlar? Cengiz Ergün görsün diye mi Manisa'da futbol ve sporla ilgili gelişimler, atılımlar yapılsın? İlginç. Manisa eşittir Cengiz Ergün mü? Veya Cengiz Ergün Manisa spor kültüründe üst düzey, en üst düzeyde bilir kişi mi, otorite mi? Bu da cevaplandırması gereken soru. Manisa spor kültüründe kim Cengiz Ergün'e bir şey ispat etmek zorunda? Bu sorulara cevabını verebilirsiniz. Videonun altındaki yoruma da yazabilirsiniz. Dolayısıyla Cengiz Ergün, Tarık Almış gibi efsane bir kulüp başkanı olma şansını kaçırmanın yanında Ertuğrul Dayıoğlu gibi efsane bir Manisa Belediye Başkanı olma şansını kaçırdı. Neden kaçırdı? Siyasetin ve sporun psikososyolojik boyutuyla ilgili yaptığı büyük hatalardan dolayı. Sadece Cengiz Ergün mü değil, Türkiye'nin her yerinde spor kulüpleri, yöneticiler, başkanlar sporun psikososyolojik boyutuyla ilgili yeterli bilgi sahibi değil. Siyasetçiler de öyle. Belediyeleri yöneten, yeni seçilen belediye başkanları da siyasetin psikososyolojik boyutuyla ilgili yeterli bilgi sahibi yok. Bu konuda danışmanlık hizmeti alması lazım. Bu konuda uzman kişilerle çalışmaları gerekiyor. Az önce yorumladığım açıklamalarla birlikte Cengiz Ergün'ün siyasetin ve sporun psikososyolojik boyutu da nasıl bir çıkmazda olduğunu görmüş olduk. Zamanında bu konularla ilgili Cengiz Ergün ve diğer başkanlar, yöneticiler mental destek alsaydı, arkadaşlarıyla değil uzmanlarla çalışsaydı bugünkü zor duruma düşmezlerdi. Uzun sözün kısası, fazla da konuyu uzatmak istemiyorum. Bana kalsa tüm Türkiye'de belediye sporların amatör olsun, profesyonel olsun futbol takımlarını kapatırım yetkim olsa. Böylece tüm bu tartışma konuları açılmadan kapanmış olur ve halkın parası da korunur. Zaten bu tartışma konuları kimse kusura bakmasın veya isteyen de kusura baksın ki bir şeyler öğrensinler. Tahtaya da yazdım. Taşralıktan, alaturkalıktan ve bundan kaynaklanan bir az gelişmişlik örneği. Taşralık, alaturkalık ve az gelişmişlik Osmanlı'nın son döneminden itibaren hala bizim üzerimize yapıştı. Bu özellikten bir türlü kurtulamıyoruz. Dolayısıyla son olarak şunu söylemek istiyorum. Halkın seçimiyle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na getirilen Ferdi Zeybek'i tebrik eder ve başarılar dilerim. İnşallah sporla futbolla ilgili bu bakış açısını Ferdi Zeybek Manisa'da değiştirmeye başlar. Ve bu bağlamda Yeni seçilen tüm Türkiye'deki belediye başkanlarına şunu ifade etmek isterim. Çünkü yeni seçilen belediye başkanının büyük çoğunluğu Müslüman. Ve Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ifade var. Belediye başkanına doğrudan ilgilendiriyor. Ali İmran Suresi 161. ayet. Kim emanete, devlet, kamu malına hıyanet ederse kıyamet günü hıyanet ettiği şey sırtında yüklü, boynunda asılı halde rezil rüsvay bir vaziyette teşhir edilerek gelir. Evet, çok önemli bir ayet bu. Kim emanete? Sonuçta belediye başkanları emanet oluyor. Belediyenin kasasını, belediyenin malını, mülkünü, personeli, her şeyini emanet oluyor. Ve yine Kur'an'da ne demiş? Tekrarlamak istiyorum. Devlet ve kamu malına hainlik ederse kıyamet günü hainlik ettiği şey sırtında yüklü, boynunda asılı halde rezil rüsvar bir şekilde teşhir edilir diyor. Bütün insanlara teşhir edilir diyor kıyamet gününde. Dolayısıyla bu seçimlerin ülkemiz için, belediye seçimlerinin ülkemiz için hayırlara vesile olmasını ve belediye yönetmeye hak kazananların dürüstçe tüyü bitmemiş yetimin ve saçı beyazlamış emeklinin hakkını ve parasını kendi hakkı ve parasından daha iyi koruyarak şehirlerimizi Madrid, Chicago, Paris, Tokyo, Berlin gibi gelişmiş ülke şehirleri kalitesini yükseltmelerini dilerim. Kalın sağlıcakla.